Sayın Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer, dedik ki ücret eşitsizliğini ortadan kaldırın. Öğretmenleri okullarda ayrıştırmayın. Dedik ki öğretmen ve eğitim çalışanı meslektaşlarımızın maaşlarını, açlık sınırındaki maaşlarını iyileştirin. Dedik ki öğretmenlerimizin değersizleşen mesleki itibarını iade edin. Bunlar çok şey midir? Bir Milli Eğitim Bakanı eğitimi iyileştirmek istiyorsa önce öğretmenler haklarını iyileştirmelidir. Biz öğretmeniz, eğitim çalışanıyız. Vatanımızın, milletimizin daha iyiye gitmesini isteyen, devletini, milletini savunan asil ve onurlu evlatlarıyız. Biz bu kutsal mesleği seçen, görevini ifa eden, bunun yanında öğretmenlik mesleğini seçmek isteyen, meslek grubunun haklarını sonuna kadar korumaya çalışan Eğitim Gücü Sendikası'nın neferleriyiz. Bir kez daha diyoruz ki bir yıldır yaptığımız gibi hiçbir üyemizin başını önüne eğdirmeyeceğiz. Onu yalnız bırakmayacağız. Bir kez daha diyoruz ki gelecekte de aynı şekilde çizgimizden sapmadan devam edeceğiz. Unutma öğretmenim, eğitimin gücü sensin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Huzur, barış, refah içinde mesleğinizi yürütmek nasip olsun.